Bitlo YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Her cuma olduğu gibi haftanın nabzı yayınıyla karşınızdayım. Bakalım bu hafta neler yaşanmış? Haftanın minik özetini sizlere anlatacağım. Haftanın ilk günüyle başlayalım. Pazartesi günü. Eski SoftBank yöneticisi yüksek enflasyona karşı stablecoin girişimi başlatıyor. Bu çabada işbirliği yapan yüksek net değere sahip kişilerden oluşan bir ağa bağlı olan Hong Kong merkezli Drum Trust'ı iki şirket birlikte analistlerin önümüzdeki 5 yıl içinde 20 kattan fazla büyüyerek 2,8 trilyon dolara ulaşacağını öngördüğü gelişen stablecoin piyasasından yararlanmayı hedefliyor. Konvansiyondan ayrılarak madeni paraları ABD doları yerine Birleşik Arap Emirlikleri dirhemine sabitlenecek. Bir diğer haber, Tesla CEO'su Elon Musk X yani eski adıyla Twitter üzerinden attığı bir tweet ile bir kez daha Dogecoin'e gönderme yaptı. Musk bir görseli tweetleyerek ve ardından köpekler sallanıyor başlığını atarak paylaştı. Tweet son saatte 3 milyondan fazla gösterim almıştı. En son Elon Musk'ın bu hamlesi köpek temalı meme paralarının yükselmesine yol açıyor şeklinde yorumlandı. Bir diğer haber, Meta'nın sanal ve artırılmış gerçeklik geleceğini liderlik etme tutkusu azalmadı ve CEO Mark Zuckerberg en son yapay zeka teknolojisini bunu gerçekleştirmenin zorlayıcı bir yolu olarak görüyor. Geçtiğimiz hafta yapılan çeşitli medya röportajlarında üretken yapay zekadaki son gelişmeleri Metaverse'de sayısız uygulamayı en üst düzeye çıkarmanın anahtarı olarak gördüğünü açıkça belirtti Mark. Özellikle Meta CEO'su bir gün şirketin ürünlerine yerleştirilecek dijital avatarların oluşturulması konusunda çaba gösterdi. Bir diğer haber, Bitcoin'in anonim yaratıcısı Satoshi Nakamoto bir e-posta gönderiyor. 22 Ağustos 2008'e kadar uzanıyor ve finans dünyasında devrim yaratacak bir kripto para birimi olan Bitcoin'in gelişiminin ilk aşamalarına dair büyüleyici bilgiler sağlıyor bunlar. Satoshi bulmacasına ilgi çekici bir parça ekliyor ve kripto para biriminin ilk günlerine dair değerli tarihsel bilgiler sunuyor. Kripto para birimi alanı gelişmeye ve genişlemeye devam ederken bu tarihi eserlerin ortaya çıkarılması bu çığır açan teknolojinin kökenlerine ve onu hayata geçiren yenilikçi beyinlere ışık tutuyor. Satoshi'nin gerçek kimliği bir sır olarak kalsa da bir yatırım aracı ve olası bir servet deposu olarak ortaya çıkan Bitcoin'in başarısının da gösterdiği gibi finans ve teknoloji dünyasına olan katkıları devam ediyor. Salı gününe dönelim. Ünlü Japon otomotiv devi Honda çığır açan bir hamleyle gelişen kripto para Gireceğini duyurdu. Honda devrimci ortaklıkta Bitcoin ve Ethereum'u kabul ediyor. Honda blockchain ödeme sistemi önemli bir ortaklık kurarak yalnızca tüketici deneyimini yeniden şekillendirmekle kalmıyor. Aynı zamanda Japonya'yı Web3 endüstrisinde ön sıralara taşıyor. Bu ortaklık müşterilerin geleneksel fiyat para birimleri yerine Bitcoin ve Ethereum gibi dijital para birimleri kullanmalarına olanak tanıyarak Honda'nın ürünlerini satın alma biçiminde devrim yaratacak. Bir diğer haberimiz kripto para sektörünün önemli bir oyuncusu olan Grayscale, Ethereum Trust'ı Spot Ethereum ETF'e dönüştürmek için SEC'e resmi olarak başvuruda bulundu ve bu dijital varlık yatırımı dünyasında önemli bir dönüm noktası oldu. Bu hamle SEC'e karşı kazanılan yasal zaferin ardından geldi ve Grayscale'ın ABD düzenleyici çerçevesi dahilinde dijital varlıkların erişilebilirliğini genişletme konusundaki kararlılığının altını çiziyor. Bir diğer haber VanEck, emtia vadeli işlemler ticaret komisyonuna kayıtlı borsalarda işlem gören Ethereum vadeli işlem sözleşmelerine hedefli maruz kalma olanağı sunan yeni fon olan Ethereum stratejisi ETF'ini başlattı. Temel olarak yeni ETF yatırımcıları doğrudan Ethereum'a değil Ethereum vadeli işlem sözleşmelerine hedefli erişim olanağı sunuyor. Bu vadeli işlem sözleşmeleri standartlaştırılmıştır. Bir diğer haber X platformunda 5 senedir hiçbir tweet atmayan ancak dün ilk kez Bitcoin ile ilgili Satoshi hesabının ortaya çıkışı kripto Twitter'da tartışma konusu oldu. Biliyorsunuz bahsettik zaten. Birçok komplo teorisi ortaya atılırken hesabın gerçek kimliği ise bilinmiyor. Ancak Satoshi olma ihtimali çok düşük olarak görülüyor. X tarafından doğrulanmış olması bu hesabın, yani mavi tik almış olması da dikkat çekiyor. Ancak bilindiği üzere X yönetimi neredeyse isteyen her hesabı para karşılığı doğrulanmış hale getiriyor. Dolayısıyla hesabın mavi tikli olmasının bu anlamda bir önemi yok aslında. Ayrıca Satoshi Nakamoto'nun bilinen bir Twitter hesabı da bulunmuyor. Çarşamba güne dönelim. Ripple SEC davasına ilişkin önemli bir gelişme yaşandı. ABD'de bir mahkeme SEC'in Ripple davasına dair temyiz talebini reddetti. Söz konusu kararın SEC için tam anlamıyla bir kayıp olmadığı ifade edildi. ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu Ripple davasına ilişkin temyiz talebi reddedildikten sonra hakim Analisa SEC'in yasalar çerçevesinde kontrol edici hukuk soruları ya da görüş ayrılıkları için gerekçe gösterme yükümlülüğünü yerine getiremediğini açıkladı. Kurum bu tarihteki yapılacak duruşmanın ardından da temyiz başvurusu yapabilecek. Mahkeme Temmuz ayında XRP'nin bireysel yatırımcılara satışının menkul kıymet olmadığına karar vermişti biliyorsunuz. Kurumsal yatırımcılara satışın ise menkul kıymet yasaları kapsamında değerlendirildiği bildirmişti. Bu karar Ripple için kısmi zafer olarak yorumlanırken SEC'in ağır darbe aldığı ifade edilmişti. SEC Temmuz ayındaki kararın ardından bir temyiz başvurusunda bulunacağını açıklamıştı. Kurum talebinin temyiz mahkemesine incelenmesi için karar alma sürecini durdurmak için harekete geçeceğini duyurmuştu. Bir diğer haber, resmi bir açıklamaya göre 3 Ekim'de dijital ödeme hizmeti şirketi Ripple Singapur'da bir faaliyet lisansı aldığını duyurdu o gün için.
Özellikle Ripple ülkenin Singapur Para Otoritesi tarafından verilen büyük ödeme kurumu lisansını da aldı. Yılın başlarında şirket düzenleyici kurumdan prensip onayı almıştı. Güney Kore'deki yetkililer ülkedeki finansal işlemleri iyileştirmek için dijital para deneyleri yapmak istiyor. Güney Kore'deki Merkez Bankası yetkilileri ve regülatörler Merkez Bankası dijital parasını test etmek için birlikte çalışacaklar. Merkez Bankası bu çalışmalarını Ağustos 2021'de başlamıştı. Çarşamba günü yapılan açıklamada da Merkez Bankası ülkedeki regülatörlerle birlikte çalışarak dijital paralarla ilgili deneyler yapacak. Perşembe gününe dönelim. Hong Kong Polis Gücü ve Özel İdari Bölgenin önde gelen menkul kıymetler düzenleyicisi Menkul Kıymetler ve Vadeli İşlemler Komisyonu kripto borsalarındaki şüpheli faaliyetleri izlemek için ortak bir görev gücü kurdu. Dün yayınlanan bir bildiride görev gücünün iki yetkili arasında 28 Eylül'de yapılan üst düzey bir toplantı sonrasında kurulduğu belirtildi. Görev gücünün temel amacı sanal varlık ticaret platformlarındaki şüpheli ve yasa dışı faaliyetlerin izlenmesinde işbirliğini geliştirmek veya kripto borsaları diyebiliriz. Popüler sosyal medya platformu Instagram, Bitcoin ve kripto paralarla bağlantılı gönderileri topluluk kurallarını ihlal ettiği gerekçesiyle kaldırdı. Bitcoin News tarafından sosyal medyaya sürülen görsellerde Bitcoin ve kripto para temalı iki farklı paylaşımın topluluk kuralları ihlali gerekçesiyle kaldırıldığını gördü. Yatırımın gücü ve nasıl çeşitli bir portföy hazırlarım başlıklı bir gönderilerde kripto paraların kısa sürede sağladığı getiri öne çıkarılmış ve diğer geleneksel yatırım araçları da kıyaslara yer verilmişti. Cuma gününe dönelim, yani bugüne çekim yaptığımız saate kadar neler yaşanmış. BlackRock'ın eski CEO'su Steven'a göre BlackRock'ın spot Bitcoin ETF için 200 milyar dolar kadar para gelebilir dedi. Ayrıca SEC'in birkaç ay içinde spot Bitcoin ETF'lerini onaylamasının çok muhtemel olduğunu söylüyor. Ancak söylediği en ilginç şey başka bir şey. Olası onay için son tarih 10 Ocak 2024 ki zaten bu biliniyordu. SEC'in bu kez bu talepler hakkında yorum istemeye başladığını ekledikten sonra bunun diyalogda marjinal ama önemli bir gelişmeyi temsil ettiğini söyledi. Ayrıca Grayscale'ın SEC'e karşı kazandığı davanın büyük olasılıkla ajansı Grayscale bir ETF'e dönüştürülmesini onaylamaya etkili bir şekilde zorlayacağına dikkat çekti. Bir diğer haber, piyasalarda gözler ABD tarım dışı istihdam verilerine çevrildi. Biz şu anda bu videoyu sanıyorum saat 3, dolayısıyla henüz açıklanmadı. Bu istihdam verileri bugün 15.30'da açıklanacak. Yani bu video yayınlandığında zaten açıklanmış olacak. Bakalım bu veriler ışığında piyasalar nasıl etkilenecek. Bir diğer haber El Salvador'dan ilk Bitcoin madencilik havuzunu duyurdu. Bitcoin ülkesi olan El Salvador ilk madencilik havuzunu oluşturdu. Bilindiği üzere 2023'ün başlarında El Salvador 1 milyar dolarlık yenilenebilir ve enerjiyle madencilik projesini açıklamıştı. Volkan Enerjisi projesinin ilk aşaması kapsamında Metapan bölgesinde bir yenilenebilir enerji parkı da kuruldu.
Evet arkadaşlar, bu haftanın özeti bu şekildeydi. Önemli yaşanan haberleri sizlere kısa kısa aktarmaya çalıştık. Bu kadar kısa bir zaman içerisinde haftanın gündeminden haberdar olmak isterseniz videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Twitter'da da günlük bültenler yayınlıyoruz arkadaşlar. Eğer bir hafta bekleyemem derseniz günlük olarak o günün önemli haberlerini yine kısa videolar eşliğinde izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.